Ne lan?
yirmi iki Ekim iki bin on üçte Amerika'da bulunan bir okulda dehşet veren bir suç meydana geldi. Yaşanan bu suçta suçlunun sınıfın en sessiz çocuğu olan on dört yaşında bir genç olduğu ortaya çıktı. Bu suçun işlendiği okulda güvenlik kameralarının olması sebebiyle yaşanan tüm korkunç olay videoya kaydedildi. Genç yaşında cinayet işleyen suçlu gerçekten garip bir şekilde hareket ediyordu ve gencin böyle korkunç şeyler yapmasının nedeni hala bilinmiyor. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve yaşanmış tüm bu korkunç olayı sizin de izlemenizi öneririm. İyi seyirler dilerim.
Sessiz çocuk diyor amına koyayım harbi la.
Nine one one, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Ne yapmış ki la bebe? Bunlar gerçek, hepsi gerçek hikaye arkadaşlar.
Bu hikaye Amerika'nın Massachusetts eyaletinde bulunan Danvers Lisesi'nde gerçekleşti. on dört yaşındaki Philip Chism bu okula gelmiş yeni bir öğrenciydi. Gencin anne ve babası henüz yeni boşanmıştı. iki bin on
Başlık ne şu an? Ne ki başlığımız?
üç yazında Philip annesi ve iki küçük kız kardeşiyle birlikte Tennessee'den Massachusetts'e taşındı. Philip başka şehre taşındığı için iki yaşından beri arkadaş olduğu en iyi arkadaşına veda etmek
F, F beş atın düzelir tamam mı?
zorunda kaldı. Danvers Lisesi'ne geldiğinde bu lisede kimseyi tanımıyordu. Chism ailesinin yakınları
Çok da masum bir çocuğa benziyor ya. Bu yani harbi masum bir bebeğe benziyor.
ve Danvers Lisesi'nde öğretmenlik yapan öğretmenler Philip'i sakin bir çocuk ve yetenekli bir futbolcu olarak görüyorlardı. Okula yavaş yavaş alışma sürecinden sonra Philip yeni arkadaşlar edindi.
Kaan eyvallah.
Okulun spor kulübü de Philip'i iyi karşıladı. Ancak kısa süre sonra yeni edinmiş olduğu arkadaşları ve sınıf arkadaşları kendisinin değiştiğini fark etmeye başladı. Arkadaşlarına göre arkadaş canlısı ve dışa dönük olmayı bırakmıştı. Daha sessiz ve genellikle yalnız olmayı tercih ediyordu. Futbol oynadığı arkadaşlarından biri Philip'in duyarsızlaştığını ve futbol oynadıkları sırada gol attığında bile mutlu olmadığını fark etmişti.
Aa. Aa.
Danvers Lisesi'ndeki en genç öğretmen dokuzuncu sınıflara matematik dersi veren yirmi dört yaşındaki Collen Ritzer'dı.
Psikolojik problemi var.
Colleen, Andover'da ailesi, erkek ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Yüksek lisansını kazanmak için Danvers Okulu'nda staj yapıyordu.
Kadını mı öldürüyor ya?
Colleen, öğretmenler ve öğrenciler tarafından sevilen, neşeli ve çok kibar bir kadın olarak biliniyordu.
Evet zaten genç öğretmenler çok iyidir.
Colleen'in annesi kızının sürekli olarak mühendis olan babasıyla birlikte matematiği öğrencileri için
Babası şeye benziyor la. Neydi la adamın adı? <laughs> Steve Jobs. Steve Jobs değil mi? Ona benziyor la.
nasıl daha anlaşılır hale getirebileceğini
Pardon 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 Bill Gates, pardon pardon. Pardon pardon Bill Gates.
tartıştığını söylemişti. Böyle yetenekli ve işini seven bir öğretmeni iyi bir gelecek bekliyor gibi görünüyordu. Ama ne yazık ki bu iyi gelecek Colleen için asla gerçek olmayacaktı.
Yapma be.
yirmi Ekim iki bin on üç sabahı on dört yaşındaki Philip her zamanki gibi okula gitti. Ancak o gün ders kitapları ve defterleriyle birlikte yanında küçük bir bıçak, kar maskesi, eldiven ve yedek kıyafet aldı. O gün hem kendi hayatını hem de genç bir öğretmenin hayatını kararttı. Bayan Colleen sabah yedi civarı okula geldi. Philip de o gün okuldaydı. Matematik dersi sırasında genç öğretmen Philip'e ekstra matematik dersleri için dersten sonra okulda kalmasını istedi. Daha sonra polisler tarafından sorgulanan sınıf arkadaşı Reina şunları söyledi. Ders boyunca Philip öğretmenin sorularına cevap vermedi ve hiçbir şekilde çalışmak istemiyordu. Bütün sınıf ödevlerini yaparken Philip sadece oturdu ve defterine bir şeyler çizdi. Öğretmen ise Philip'in
Neler çizmiş acaba? Kesin gösterirler bak davada ne çizdiğini.
çalışmadığını fark etti. Ancak onu azarlamak yerine çizebilmesinin harika bir şey olduğunu söyledi.
Baksana kadına ne kadar düzgün hareket etmiş.
Sonrasında ise Bayan Colleen, Philip'in yeni konular öğrenmesine yardımcı olmak için okuldan sonra ekstra matematik derslerine gelmesini istedi. Matematik dersinden sonra Philip kendi isteğiyle öğretmenin yapmış olduğu ek derse geldi. Sınıfta bulunan başka bir öğrenci ise Colleen ve Philip arasında geçen bir konuşmayı duyduğunu söyledi. Duymuş olduğu diyalogta ise şunları konuşmuşlardı. Öğretmen Philip'e yeni arkadaşlarının Tennessee'deki arkadaşlarından farklı olduğunu söyledi. Philip bu sözlerden sonra gözle görülür bir şekilde üzüldü ve Bayan Colleen tepkisini fark edince konuşmanın konusunu değiştirdi. Bu konuşmadan sonra Philip ondan uzaklaştı, pencereden dışarı bakmaya ve kendi kendine konuşmaya başladı. Bu konuşmadan sonra yaşanan her şey okul güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Kamera görüntülerinde Bayan Colleen'in matematik sınıfından çıktığını ve kadınlar tuvaletine doğru gittiğini görüyoruz. Öğretmen gayet mutlu görünüyordu ve hatta görüntüde bulunan bir kişiye elini bile sallıyor. Arkasından ise Philip çıkıp etrafa bakıp onu takip ediyor. Ardından genç çocuk kameralara kendisini göstermek istemiyormuş gibi kapşonunu kafasına geçiriyor.
Amına kodumun malı.
Fakat birkaç saniye önce kameralar açıkça onu kaydetmişti. Philip, Colleen'i takip etmeye devam
Orospu çocuğuna bak ya.
etti ve okula yanında getirdiği eldivenleri giydi. Ve kadınlar tuvaletine saat on dört elli beşte girdi.
on bir dakika sonra Daniel adında başka bir öğrenci tuvalete girdi ama hemen oradan çıktı. Daniel olaydan sonra polis tarafından sorgulandığında bunu neden yaptığını şu şekilde açıkladı. Tuvalete gittim ama koridorun sonuna kadar gitmedim. Çünkü birinin çıplak vücudunu gördüm. Bu kişi eğildiği için onun kim olduğunu
Lan ne oluyor amına koyayım?
anlayamadım ve sadece vücudunun alt kısmını görebiliyordum. Birinin kıyafet değiştirdiğini düşündüm ve müdahale etmedim. Bu yüzden tuvaletten direkt çıktım. Daniel çıktıktan yaklaşık bir dakika yirmi saniye sonra Philip kadınlar tuvaletinden çıktı ve elinde öğretmeninin pantolonunu tutarak koridorda yürüdü.
Tecavüz mü etmiş bir de lan?
Videonun bu noktasında Philip'in elinde kan görülüyor. Elinde öğretmenin pantolonu ile okul binasından ayrılıyor.
Ketçap ketçap.
Ve iki dakika sonra geri geliyor. Ama bu sefer hırkası ve öğretmenin pantolonu olmadan. Philip'in tüm hareketlerini gösteren video kayıtlarında onun telaşlı olduğunu görebiliyoruz. Okulun koridorunda evine giden bir kadının yanından koşarak geçiyor.
Not real ketçap.
Ardından bir sınıfa giriyor ve sınıftan hemen çıkıp matematik sınıfına geri dönüyor. otuz saniye sonra yanında getirdiği üç sırt çantasını ve öğretmen Colin'in çantasını alarak sınıftan ayrılıyor. Görüntülerde gördüğümüz gibi Philip birinci kata doğru gidiyor ve çantaları orada bırakıyor. Kafasına siyah bir kar maskesi takıyor ve gelmiş olduğu kata tekrar geri döndü.
Neyin kafasını yaşıyor lan bu amına kodum bebesi? Ne kendine ne kafa yaşıyor şu an?
Videonun bir sonraki anında koridorda koşarak maskesini nasıl çıkardığını ve sonrasında karşıdan gelen bir kişiyi gördüğü için aniden durduğunu görüyoruz. Koridordaki bu kişi o anda Philip'in dikkatini dağıtan bir arkadaşıydı. Elinde top olan bu kişi Philip ile konuşmaya çalıştı. Ama görünüşe göre Philip
Oğlum uzaklaş, sana da saldıracak şimdi amına koyayım. Espri mespri yapma, kaç.
ona çabucak ayaküstü bir cevap verdi ve koridorda koşmaya devam etti. Polis bu öğrencinin kim olduğunu belirledi. Philip ile arkadaş olan ve onunla futbol oynayan on sekiz yaşındaki Ramsey Escors'tu. İfadesi alınan Ramsey polise şunları söyledi. Philip terliyordu ve korkmuş gibi görünüyordu. Çöp kutusunu alıp asansöre taşıdı. O sırada Philip'e ne yaptığını sordum. Bana hiçbir şey, futbol sahasına git diye cevap verdi. Ramsey ile konuştuktan bir dakika sonra kamera kayıtlarında Philip koridorda
Oğlum bu ne sanıyor kendini la?
büyük bir çöp kutusuyla birlikte görülüyor. Bu çöp kutusunu Colleen Ritzer'ın cesedinin bulunduğu tuvalete getirdi.
beş dakika sonra maskesini takıp hırkasını çıkaran Philip çöp kutusunu tuvaletten çıkardı.
Orospu çocuğuna bak la.
Ardından genç suçlu çöp kovasıyla birlikte sokağa çıktı. O sırada köpeğini gezdiren bir adamın yanından kelimenin tam anlamıyla birkaç santimetre uzağından öğretmenin cesediyle birlikte yürüyüp geçti ve okulun yanındaki ormana doğru yöneldi. yedi dakika sonra ise çöp kutusuyla geri döndü. Ve yirmi beş dakika sonra tekrar okula geri döndü. Ama bu sefer eli boş bir şekildeydi. Videonun bu noktasında Philip'in ellerinde kurtulmuş bir halde.
Amına koyayım ha, geçtim. Oh.
Boş bir koridorda tek başına aynaya baktı ve ardından erkekler tuvaletine gitti. Kıyafetlerini tamamen değiştirdi.
Futbol oynamaya mı gidiyor bir de?
Bu andan sonra görünüşe göre kadınlar tuvaletindeki kanı temizlemek için tekrar kadınlar tuvaletine gitti.
Neyin kafasını yaşıyor bu amına kodum bebesi ya? Küfür edeceğim bu videoda da ya.
Okulda ayakkabısız dolaşarak dışarı çıktı ve tekrar ormana girdi. on dört dakika sonra kamera onu okulun otoparkında otururken kaydetti.
Sorgusunu merak ediyorum. Ne diyecek acaba?
Arkadaşlarını görünce onlarla konuşmaya gitti.
Korkunç lan. Bir de bebelerle konuşmaya gidiyor lan.
Arkadaşlarıyla konuştuktan sonra Philip tekrar okula döndü ve koridorda yürümeye, diğer sınıflara bakmaya başladı.
Slenderman gibi geziyor amına koyduğum.
on altı otuz birde Philip okuldan son kez ayrıldı ve hayatında bir daha asla oraya geri dönmeyecekti. İşlemiş olduğu cinayetin ardından Philip bir fast food dükkanında yemek yemeye gitti. Akşam saat yedi olduğunda
Yazık kadına, bir de iyi niyetli bir kadınmış ya.
ise okuldan yaklaşık altı kilometre uzaklıkta bulunan Hollywood Hits sinemasına film izlemeye gitti. Collen'in kredi kartını kullanarak sekiz dolarlık bir sinema bileti aldı. Akşam olduğunda ise sinemadan ayrıldı ve sonraki rotası bilinmiyordu. Akşam geç saatlerde Philip'in annesi polise oğlunun kayıp olduğunu bildirdi. Collen'in annesi Peggy Ritzer ise yirmi dört yaşındaki kızının rutin bir hayatı olduğunu ve her gün saat on beş otuzda eve geldiğini söyledi. Genç öğretmen yirmi iki Ekim'de eve dönmeyince annesi ve kız kardeşi Collen'in başka bir işi olabileceğini düşündüler.
Yazık kadına ya.
Peggy Ritzer polise şunları söyledi.
Kızımı birkaç kez aramaya çalıştım. Önce aradık, sonra ise sesli mesaj göndermeye başladık. Collen'in telefonunun şarjının bittiğini düşündüm ama bir süre sonra endişelenmeye başladım. Aklımdaki en kötü düşünce kızımın bir trafik kazası geçirmesiydi. Anne Peggy, kızının iş arkadaşı olan öğretmen Sarah Jaquita'yı aradı. Sarah ise Collen'in nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Gece geç saatlerde tüm Ritzer ailesi Collen'i aramak için okula gitti ve arabasının okulun otoparkında olduğunu gördüler. Anne Peggy o anda hepimiz çok endişelenmeye başladık dedi. Danvers okulundaki öğretmenler meslektaşı olan Bayan Collen'in eve dönmediğini öğrendiklerinde genç öğretmeni aramaya polisle birlikte gittiler. Gece geç saatlerde okula vardıklarında okul kapısında ve tuvalette kan lekeleri olduğunu fark ettiler. Geniş bir alanı olabildiğince çabuk kontrol etmek için el feneri yoktu.
Lan Vladimir Putin'e benziyor la.
Polisler geniş bir alanı olabildiğince çabuk kontrol etmek için el feneri kullanarak herkesin ormana birlikte bakması gerektiğini söyledi. Bir
Bir şey diyeceğim, bir şey yoktur değil mi ileride ya?
süre sonra ormanda arama yaptıktan sonra öğretmenlerden biri Collen'in çantasını iki büyük taş arasında gizlenmiş olarak buldu.
Hazırda duran.
Bu öğretmen direkt bulunan çantanın bulunduğu yere polisi yönlendirdi. Polisler çantayı çıkardı ve üzerinde kuru kan lekeleri buldu. Polis memuru Justin Ellington çantayı koklaması için Falco adında bir arama köpeğini koklattı ve öğretmenin kokusunun izini hemen takip etmeye başladı. Ardından polisleri ormanın derinliklerine doğru götürdü. Kokuyu takip eden arama kurtarma köpeği bir sürü kanlı
Ha öyle bir şey olsa artı on sekiz uyarısı çıkar mı videoda?
eşyalar buldu. Bu eşyalar ise bir takım eldiven, kağıtlar,
Yok abi, adamı tanıyorum, yayıncıların izleyeceği şekilde yapıyor. Okey. Güveniyorum sana kirkebelek.
spor ayakkabı ve birkaç bez parçasıydı. Polis memuru köpeğin onu aniden çöp tenekesini gördüğü büyük bir çukura götürdüğünü söyledi. Justin çöp kutusunu açtığında çöp kutusunun içinde kan lekeleri ve altı ders kitabı buldu. Polisler aramaya sabah olduğunda devam etmeye karar verdi. Çünkü hava çoktan kararmıştı ve arama köpeği öğretmenin kokusunun izini kaybetmeye başlamıştı.
Aleykümselam S S Meteren. Can şımarma yarram bak, banlarım ha.
Ertesi sabah Philip'in annesi oğlunun kayıp olduğunu bildirmesinden saatler sonra polis onu yakındaki Topsfield kasabasında yolda yürürken buldu. Polis memuru Neil Hovey ilk başta kayıp genci güvenli bir şekilde evine, ailesinin yanına götürebileceği için çok mutlu olduğunu söyledi. Neil, genci kontrol etmeye başladığında polis memurunun ruh hali tamamen değişmeye
Canlı yayın çünkü yakın arkadaşım. Trollüyor amına koydum.
başladı. Polis, Philip'e sırt çantasında tehlikeli bir şey olup olmadığını sordu. Philip ise evet dedi. Sırt çantasında Bayan Collen'e ait eşyalar vardı. Bu eşyalar ise banka kartları, ehliyet, telefon ve hatta öğretmenin iç çamaşırlarıydı. Polis ayrıca Philip'in sırt çantasında kadının cüzdanının içinde olan kanlı bir bıçak buldu.
Polis memuru Philip'e bunun kimin kanı olduğunu biliyor musun diye sordu. Philip ise bir kızın kanı diye cevap verdi. Peki bu kızın şu anda nerede olduğunu biliyor musunuz diye bir soru daha sordu. Philip bu soruya ise onu ormana gömdüm diyerek cevap verdi.
Orospu çocuğu.
Polis memuru Neil oraya gidip ona yardım edebilir miyiz diye son bir soru daha sordu. Philip bu soruya da hayır diye cevap verdi. Ve ardından polis Philip'i tutukladı ve onu sorgulamak için Danvers Polis Karakolu'na götürdü. Ertesi sabah adli tıp uzmanı Kelly King Danvers Lisesi'ne geldi. Meslektaşıyla birlikte okulda ve ormanda genç öğretmeni aramaya devam etti.
Şimdi burası önemli. Ne diyecek sorguda yani? Neden deyince ne diyeceksin amına kodum bebesi? Kadın iyi niyetli işte, şerefsiz.
Bir noktada yaprakların arasında yerde pembe ojeli bir parmak fark ettiler.
Hey amına kodumunu.
Bu Colleen'in boğazı kesilmiş şekilde yerde yatan bedeniydi.
Ay.
Kelly King ayrıca Philip'in kanlı kıyafetlerini de ormanda buldu. Adli tıp uzmanı öğretmenin cesedinin yanında hepinizden nefret ediyorum yazılı bir not parçası buldu. Öğretmenin öldürülmesinden bir hafta sonra son yolculuğa uğurlanırken cenazesine bin kişi geldi. Cenazesinde Colleen'i seven ve ona saygı duyan dört yüze yakın öğrencisi vardı. beş Ekim'de ölümünden on yedi gün önce Colleen Twitter sayfasında bir gönderi paylaşmıştı. Bu gönderide her gün güzel olmayabilir ama her günün içinde güzel bir şeyler vardır diye bir yazı yazmıştı. Ölen kızın annesi bunun sadece onun en sevdiği cümlesi olmadığını, onun yaşam tarzı olduğunu söylemişti ve Colleen'in her akşam günün mutlu anlarını kağıda yazdığını ve bir kutuda sakladığını söylemişti.
Şerefsiz bebe.
Philip'in davası üç yıl sürdü. Polisler genç katili sorguladıklarında Philip, onu öldürmek zorunda kaldım. Bu Colleen'in kendi hatası. Beni strese sokan bir kelime söyledi. Bana hakaret ettikten sonra ben onun hayat öğretmeni olmaya karar verdim diye ifadeler kullandı.
Amına kodum bebe, sen kimsin la?
Fakat kendisi asla öğretmenin söylemiş olduğu ve onu hangi kelimenin sinirlendirdiğini açıklamadı. Soruşturma devam ederken polis Philip'i Boston Çocuk İslah Hapishanesi'nde yargılamayı beklemesi için gönderdi.
İnşallah o çocuğu çok kötü dövmüşlerdir orada ya.
iki Haziran iki bin on dörtte Philip hapishanede çalışan yirmi dokuz yaşındaki bir kadına saldırdı. Kadın soyunma odasından çıkarken Philip iki eliyle onu boynundan yakaladı ve boğmaya başladı. Kadın suçlunun sağ elini kaldırmayı başardı ve bu da yardım çağırmasına izin verdi. Diğer çalışanlar ona yardım etmek için koşarken Philip kadının yüzüne birkaç kez vurdu ve sırtına bir
Amına kodumun ışık hızıyla hareket ettim. O neydi amına koyayım? <laughs> <laughs> Işık hızıyla hareket ettim amına koyayım. <laughs> Sıçradım yerimden. Allah belanızı vermesin. Hani öyle şeyler yoktu amına koyayım. Nothing, nothing, nothing. That's not fucking real. That's not real. That's not real. Kürdan. Kürdan, kürdan o, kürdan. Amanım ışık hızıyla hareket ettim, bir dakika dur. Dur, onu nasıl geri geçeceğiz oraya ya?
Okulda bir sonra sırt çantasında Danvers sorguladıkları kadını kurtarmayı ona yardım etmek için koşarken Philip kadının yüzüne birkaç kez vurdu ve sırtına bir kalem sapladı. Neyse ki
Ha, o şeymiş lan, tamam. Ben niye o kadar korktum? Bir şey yokmuş.
yardıma gelen çalışanlar kadını kurtarmayı başardı. Philip'in duruşması on yedi Ekim iki bin on beş olarak belirlendi. Ancak yargıç bir psikiyatristin gencin zihinsel sağlığını kontrol etmesi için tarihin ertelenmesine karar verdi. iki Ekim iki bin on beşte polis Philip'i adliyeye getirdi. O gün uzman doktorun Philip'in akıl sağlığı kontrolünün sonuçlarını yargıca anlatması gerekiyordu.
Şey, şizofren ya, yüzde yüz şizofren ya.
Duruşma başlamadan önce genç mahkeme salonuna girmeyi reddetti. Başı yere çarptı ve psikiyatriste kafamın içinde sesler duyuyorum, biri beni tabancayla vursun diye ifadeler kullandı. yirmi altı Şubat iki bin on altıda ikinci bir duruşma yapıldı. Philip silahlı soygun ve birinci derece cinayetle suçlandı ve mahkeme genci ayrıca tecavüzle de suçladı. Uzmanlar öğretmenin iki kez tecavüze uğradığını doğruladı. Tuvalette ve ormanda bir sopayla birlikte. Mahkeme ayrıca Philip'i hapishane çalışanını öldürmeye teşebbüs etmekle de suçladı. Philip'in avukatı mahkemenin iddialarına itiraz etmedi. Ancak Philip'in bir bahanesi olduğunu söyledi. Bu bahanesi ise kafasında kontrol edemediği sesler olduğuydu. Psikiyatrist Philip'in akıl sağlığının bozuk olduğunu ve cezai olarak sorumlu tutulamayacağını söyledi.
Ne?
Hakim psikiyatristin görüşüne katılsaydı Philip tüm hayatını bir devlet akıl hastanesinde geçirecekti. Ancak mahkeme farklı karar verdi. Mahkeme genci yetişkinler hapishanesinde ömür boyu hapis cezasına çarptırdı. Duruşma sırasında Collen'in annesi Peggy Ritzer yargıca
Oğlum bu adam ha.
şunları söyledi. Bu çocuk gerçekten kötü biri. Asla normal bir insan olamaz. Kızıma bir daha ikinci bir şans verilmeyecek.
Çok doğru demiş kadın ya.
Bu canavara da asla bir şans verilmesin. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolara like atıp destek olmak için yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kadar kötü bir durum ya. Kadar kötü bir durum ya. Amına koyayım. Harbi içim ürperdi lan. Abi o refleks çok iyiydi. <laughs> Ürperdi. Baba durun, bu kanalı sonra gelecek yayında izleriz. Batman sözümüz var. Batman'e ben başlamak istiyorum. Batman akar şu an. Bunu gelecek yayın ben bu kanaldan birkaç video ama önden bizimkiler izleyip bir bakalım, böyle sıkıntılı yerler varsa hallederiz.